Evet, ikincisi de tamam. Hadi bismillah. Bunu da alalım. Buraya koyalım. Sizinle Thermomix'te hamur yoğuralım. Önceki tarifimiz varmış. Devam etmek istiyor musunuz? Hayır, istemiyoruz. Şuraya basalım. Tariflerim. Bu hafızasındaki tariften yoğrulacak. Kaydedilen koleksiyonlar. Aboneliğiniz sona erdi. İstemiyorum abonelik. Kolay fikirler. Evet. Şimdi burada pizza olacak. Bildiğimiz mayalı hamuru yoğuracağız. Burada pizza hamuru diye geçiyor. Bence gayet de güzel oluyor. Thermomix'imizi açtık. Tariflerim. Kaydedilen koleksiyonlar. Bu hafızasındaki yemekler. Onun içerisinde pizza var. Pizza bildiğimiz hamur yoğurması, mayalı hamur. Şöyle sonlardaydı. Hemencecik de gelemedik. Aslında şuraya pizza yazsak da gelirdi belki de ben yazmayı da sevmiyorum. Heh. Sonuna yaklaştık. Şimdi burada pizzayı bulalım. Harf sırasına göre aslında bu. P, K, L, M, N, P, R, S, Ş, P, S'den önce. Heh. P burada. Şu. Bu hafızasında var. Hafızasında yoksa abone olun falan diyor zaten. Büyük bir kaseyi hafifçe yağlayın. Hamuru dökeceğiniz kaseyi yağlayın diyor. Sonra 220 gram su diyor. Darayı sıfırlayacaksınız eğer sıfır değilse. Sürahiyi elimize aldık. 220 gram değil de biz iki katını yoğuracağız. 440 gram su koyalım. 220, 350 oldu. Yavaş koyuyoruz ki geçmesin. Heh, 420 tamam. Azıcık geçerse de bir şey olmaz. Sonraki Bir tatlı kaşığı şeker. Şeker yakışıyor bence. Azıcık koyalım. 2 tatlı kaşığı koyacağız ya biz. Biz az koyalım. Çünkü 2 katını yapıyoruz. 2 katı da sığıyor buna bu arada. Her şey 2 katı sığmıyor, haberiniz olsun. Ama bu tarif sığıyor. 20 gram taze maya veyahut da kuru maya. Mayayı getireyim. Ben yaş mayayı minik minik doğrayıp streçe sarıp buzdolabına koydum. Buzluktan çıkan yaş mayayı açtım. Bunu şimdi içine koyacağız. Maya 20 gram diyor ya. İlla 20 gram olmasına gerek yok. Benim gösterdiğim miktar yeter. Atalım bunu içine. Sadece 5 gram. Sadece 5 gram oldu ama bu miktar yeter. Ölçü kabını karıştırma kapağına yerleştirdikten sonra ölçü kabı bu. Karıştırma kapağı da bu. Bu olmazsa karıştırmıyor. Onun için öyle söylemiş. Bunu böyle yerleştirin. Bunu da böyle yerleştirin. Sonra 20 saniye 2'ye ayarlayın. 2. Bu 20 saniyede mayayı eritiyor. Sonraki 400 gram un. Biz 800 gram koyacağız. Darayı sıfırlayacağız. Doğru tartsın diye. Unumuz burada. Kaç? 91 gram oldu. Dışına da biraz döktük. 178 gram oldu. 741. Evet, 804. İki katını yapıyorduk ya. 800 gram yaklaşık. Tamam. Bu tamam. Sonraki diyeceğiz. 30 gram zeytinyağı. Biz ne yapacağız? Şurayı sıfırlayalım. 60 gram koyacağız. Zeytinyağı. 30 gram yerine 60 gram. Burayı böyle yapalım. Bu bizim zeytinyağımız. Tamam, 24 gramı zeytinyağı olsun. Bu da ayçiçek yağı. Birazı da zeytinyağı olsun. Geriye kalanı 60 olacaktı. Evet. İki katı yaptığımız için 60 oluyor. Yoksa 30 gram koyacağız. Siz ilk defa yapıyorsanız tam buradaki ölçüleri yapın. Mesela ben mayayı daha fazla eksik koydum. Buradakinden daha eksik koydum. Çünkü fazla mayalıyı sevmedim. Bir tatlı kaşığı tuz. Biz ne yapacağız? 2 tatlı kaşığı tuz koyacağız. Tuzumuz Çok tuzlu olmasın, isterseniz siz daha da az koyun. 2 tatlı kaşığı tuzu da koyduk. Sonraki ölçü kabını karıştırmak, kabı kapağına yerleştirdikten sonra yine kapağını kapatacağız. Alıyorsunuz, böyle koyuyorsunuz. Bu arada döktüğüm unları sildim. Temiz temiz çalışın siz de. Koyduktan sonraki 2 dakika düğmeyi çevirin diyor. Yoğuruyor. 2 dakika yoğuracak. Kapağı kapalı yoğuracak. Buna çarparak yoğurduğu için kapağını açmayın. Yani şunu açmayın, ölçü kabını. Zaten bunu açarsanız makine çalışmıyor. Şunu ama açabilirsiniz. Bunu da açarsanız hamur karıştırırken yukarıya da çarpıyor ya, şuralardan çıkar herhalde. Bilmiyorum, hiç denemedim ben. Bu da un. Şuraları da sileyim ben. Bu makine bu işleri yaparken sağ solu topluyorsunuz. Orasını burasını siliyorsunuz. Böyle temizlik yapıyorsunuz. Buna fırsat veriyor. Bu çok iyi oluyor. Elimdeydi. Geriye alalım. Ha, biz buradayız. Temizlik yaparken kıpırdattım ya. 19 saniye kaldı. Şimdi şunları yerleştirelim. Bu sesi çıkartarak kapağını kendi açıyor. Ben buradakileri yerleştirdim. Bunda da un var. Bunu da yerleştireceğim şimdi. Bir bakalım 2 dakika yetmiş mi? Bakın. 2 dakika yetmemiş çünkü miktarımız çok fazlaydı. Yani tam 2 katıydı. Bir kere daha çevirelim. Sen 2 dakika daha yoğur. Çünkü biz sana 2 katı koyduk her şeyi. Tamam dedi. Evet, 2 dakika daha yoğurdu. Evet. Güzel olmuş şu anda. Kıvamı da iyi. Ama bence 2 dakika daha yoğursun. Bu arada hamuru ısıtmış sıcak sıcak. Kaç derece var? Bence en az 30 derece var hamurun sıcaklığı. Demiştim ya ısıtıyor diye başında ama ısıtmıyor dedim sonradan da. İşte demek ki hamuru yoğururken ısıtıyormuş. Şu anda sıcak çünkü. 2 dakika daha yoğursan. 2 dakika, 2 dakika, 3 defa çalıştırdık. Şimdi bakalım hamurun durumuna. Evet. Şimdi çok güzel olmuş işte. Bunu boşaltacağız. Bakın boşaltalım mı diyor.
Ne diyormuş? Çok bilmiş. Hamuru hazırlanmış kaseye koyun. Hani en başında demişti ya kaseyi yağlayın diye, oraya boşaltın diyor. Kaseyi streç filmiyle örtün. Hamur iki katına çıkana kadar kabartın. Yaklaşık bir saat. Onun söylediği kadar mayayı koyarsanız yaklaşık bir saatte kesinlikle kabarıyor. Ben daha eksik koydum ya. Onun için benimki 2 saatte kabarır. Kaseyi yağlayın demişti ya. İşte ben buna koydum yağı. Yağ koymasanız da hiçbir şey olmaz. Sadece yapışmıyor, iyi oluyor. Hamurumuz burada. Ters çevirelim. Bu şimdi ağırlığıyla akacak. Yer çekimi kanunlarıyla alakalı olarak hamurumuz düştü. Az bir şey kaldı içinde. Bunu da alalım içinden. Buraya kattık. Böyle elimizle kalanı çimdik çimdik alıyoruz. Buradaki hamura birleştiriyoruz. İsraf etmeyin. Ben bunun içini iyice temizledim. Bunun yıkamasını da göstereceğim size. Şimdi bunun üzerini kapatacağız. Thermomix'in tarif ettiği gibi bu marka streçledik. Gördüğünüz gibi streçli. Şimdi kabarmasını bekleyeceğiz. Sonrakine bakalım. Pizza hamurunu ihtiyacınıza göre kullanın. Şimdi ne yapacağız? Bunu yıkayacağız. İçerisine su ve deterjan koyalım. Suyu çok koyarsanız daha iyi yıkıyor. Bu da deterjanımız. Biraz da deterjan. Şimdi bunu getirip makineye yerleştireceksiniz. Yerleştirdik. Kapağını koyacaksınız. O kapatacak. Buradaki unları temizleyemez. Dışı ya. Onları siz silin. Bu şimdi bitmiş. Bitir diyeceksiniz buraya. Bu noktadayken şöyle yapın. Bakın burası ön yıkama diyor. Bakın burada hamur diyor. Hamurla yıkayalım. Hamur ya. 6 dakika sürüyormuş. 6 dakika sonra kendiliğinden duracak, bakacağız. O bulaşığımızı yıkarken biz yine etrafı toplayacağız. Yıkamaya devam ediyor. Bu arada ben masanın üzerini toparladım. 3 dakikası kaldı.
Evet, az kaldı. Şimdi bitecek. Ve bitti. O bulaşık yıkamayı yaparken ben buraları da topladım. Açalım bakalım. Nasıl yıkamış. Biraz köpürtmüş. Boşaltalım bu suyu. Evet, gayet de güzel görünüyor. Durulayalım. Bu tava bulaşıktı. Suyu buraya boşalttım. Gayet iyi yıkamış. Şurada bir şeyler var. Ona da bez sürelim. Evet, hemencecik gitti. Bu arada bu bulaşık makinesine bile konulabiliyor. Yani orasını burasını ıslatmayalım diye korkmayın. Yine de ben şu altına çok fazla su değdirmiyorum. Makineye de koyuyorum da nadir koyuyorum. Bence siz hiç korkmayın. Değdirirseniz de değdirin. Mesela şu anda neredeyse hiç değdirmedim. Bakın dibi kuru. Çünkü kurumaya uğraşmasını istemedim. Evet, güzelce bu tamam. Dışını kurulayacağım. İçi de şuraya ters çevirip koyacağım. Orada kuruyacak. Bu kısmında evet, bu burada kuruyor. Bu kısmı da bu şekilde sildik bezimizle. Şu da sadece bulaşık yıkanırken sıçramıştı ya, onunla temizlendi. Bunu da yıkayalım. Zaten bir şeysi yokmuş. Bu parçayı da duruladık. Buraya koyduk. Tamamen işimiz bitti. Hadi bakalım. Kabarsın. Hamur işimizi yapalım, yiyelim. Afiyet olsun bize. Ve hamurumuz 1,5 saat içerisinde iyice kabardı. Hamurumuzu kızartıyorum. Diğer taraf kızarıyor. Oklavayla açıyorsunuz. Sonra da kızartma yağına koyuyorsunuz. Evet, ikincisi de tamam. Hadi bismillah. Bunu da alalım. Buraya koyalım. Hamuru buzdolabına koydum. Bu burada birkaç gün ekşimeden durur, yapabiliriz.